Öncelikle zaten her zaman bizim yanımızda olan Zeki abimize çok çok teşekkür ediyoruz. Sesimizi hem çevremize, ilimize, ilçemize, dünyaya duyuran Zeki abi sağ olsun, var olsun. Bugün özellikle yani büyük bir ihtiyaçtan dolayı Ahmedi Hani Kültür Evimizin yaklaşık bir senedir açıldığından dolayı çok büyük katılımlar oldu. Çok büyük aramızda olan dostlar, eşler, çok önemli insanlarımız oldu. Sadece Ağrı'dan değil, işte Erzurum'dan, Van'dan, Muş'tan, Batman'dan, Diyarbakır'dan olan arkadaşlarımızın yönetime ve üyeliğe girmeleri için bir olağanüstü kongre yapma kararı aldık. Ve bugün hayırlısıyla kongremizi yaparak bu işi de resmileştirdik. Allah herkesten razı olsun. Bu dostlarımız 11 senedir Ahmedi Hani Derneği'nden nasıl bize bu güveni, bu itibarı verip bize güvenerek çata, biz de bu göreve, bu güvene layık olmaya çalışacağız. Bu kadim kültür binlerce yıldır devam ediyor. Bu zincirin halkalarından bir tanesi de inşallah bugün yapmış olduk, yerine getirmiş olduk. Bundan sonra da canı gönülden hiçbir böyle makam, mevki, şan, şöhret beklemeden Allah'ın izniyle halkımızın hizmetine sınırsız devam edeceğiz. Başta Sultan Gazi'de olmak üzere İstanbul'da nerede olursa olsun tüm halkımızın Ahmedi Hani kapısının onlara sonuna kadar açık olduğunu, canı gönülden ilgileneceğini, acılarını, kederini paylaşacağını, yani kültüründe iş yapacağı bir kapı olduğunu, özellikle metropolde İstanbul gibi bir yerde Ahmedi Hani Kültür Evi'nin olması, parkının olması, caminin olması ve bu hizmetlere vesile olan Ahmedi Hani Derneği kuruluşundan bugüne kadar emeği geçen herkesten çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bizi seçen üye ve yönetimimize çok çok teşekkür ediyoruz. Halkımıza çok çok teşekkür ediyoruz.
Saygıyla dinlemiş bir
Ve bundan sonra işimiz daha çok, yolumuz uzun, yükümüz ağır. Bu sorumluluk bilinciyle hareket ederek inşallah daha güzel yerlere taşımayı hedefliyoruz. Allah herkesten razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olun.